Herkese selamlar arkadaşlar. Turuncu Paraşüt'e hoş geldiniz. Bugün War Robots oynayacağım. Fener saldırısı modunda. Bol bol oyun oynayıp gümüş kazanmam lazım. Shell'i yükseltmek için. altı milyon gümüş istiyordu. yedinci seviyeye getirmek için. O kadar çok harcadım ki silahına falan. Hiç kalmadı yani. Tuşlarım niye çalışmıyorsunuz? Ben hala alışamadım bu arada sanırım. Bu bilgisayardan oynama işine. Atma bana, atma oradan. Uy. Dondurdu, bana büyü yaptı yine. Ya hiç hoş değilsin. Hiç hoş değilsin. Git buradan pis robot. Mahvettin, canımı okudun. Ele geçirdik mi orayı? <laughs> Şimdi evet. Görersin. Tabii yine görünmez olmazsan diyecektim ki hemen görünmez olmuşlar. Al sana pis robot. Şimdi geri dönüp intikam alacak. O kötü olacak ya. Çok azıcık <laughs> canım kaldı. Şuraya zıplayabilirsem on saniye, dokuz saniye azıcık kaldı. Hadi hadi hadi. iki, bir, piçu. Selam. Bu robot beni hep açlıyor karşı takımda olduğunda. Çok iyi bir robotsun. İyi. Biri geliyor. Dırışk dırışk dırışk. Azıcık canını yiyelim senin. Ne kadar zarar versek kârdır. <laughs> No no. Bak ben yapma ya. Git orada daha güçlü robotlar vardı. Al sana. Bayağı yedim canını. Gittin buradan. Bir görünmezliğim gelse yedi saniye kaldı. Bir robot mu var? üç, iki, bir. Bittin sen. Bit. Aa, biri, biri beni dondurdu. Biri beni dondurdu. Ama bu sana vurmama engel değil. Çünkü kendi ellerimle. İsteğimle geldim buraya.
Hemen hemen şu robotu hemen. Aa, kaçtı robot ya. Nerelere geçirseydik bari. Ih, bacaklarımı kırdılar. Hayır. Bu kadar fazlaydı dostum. Şerimi alıyorum. Umarım hemen haşlatmazsın Shell. Yukarıdaki. İşte yukarıdaki. Arthur da var yanımda artık, biliyor musun? <laughs> Arthur dururken benim seni öldürmem pis Arthur. <laughs> Hasardan ziyade ben bu özelliğini robotun hızlı gitmesi için kullanıyorum. Bu arada bende böyle boyama işi de varmış bu robotun ya. Hiç dikkat etmemişim. Kesin o sandıklardan çıktığında kızmıştım. Bu jetonla alınanlar var ya, özel teslimat. Ben de şöyle bile yok, niye çıktın ki falan demişimdir muhtemelen. Ama şimdi işimize yaradı. Artı beş dayanıklılığı da varmış boyama işinin. Ay şu çok pis yakıyor yalnız ya. Yaktın bizi. <laughs> Double kill. Aa. Bunu çalmadığım iyi oldu. Adamlar deminden beri savaşıyor böyle can havliyle. Sıkıverdim bir tane ama arkadan bir hain geldi sanırım. Ve beni dondurdu. İki tane silahım kaldı. Sol kolum koptu. Hiç hoş değil. Bu ne ya? Minnoş musun? <laughs> Titanımız şarj olmuş. Nerelere gitsek? Selam. Dur şık. Sen gittin dostum. Sen de gideceksin ama <laughs> bu arkadaş biraz tehlikeli. Biraz mı? Bayağı tehlikeli. Sen neden orada duruyorsun? Böyle bir zıplarım var ya. Git git git. O da gitti.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Allah, Arthur çıktı. Geri vites. Piçu. Kaç kaç kızım kaç. Aa, benden bir tane daha var. Uhu. Ay, orada bir de Arthur var. Neyse, Arthur'a sıkacağım ben şöyle. Biraz sıkacağım Arthur'u. O da bana sıksın. Sıktıklarının bir kısmı ona geri dönsün. İkimiz de aynı şeyi yaptık. Hadi dostum, ikimiz bir olalım. Mahvedelim şu Arthur'u. <laughs> Gittin Arthur, gittin. Böyle bir varmış. Tüh. İleri atlayacağımıza olduğumuz yere atladık. Hiç hoş değildi bu. Buradan gider misin aslanım? Gidiyormuş. Bir kısmı gidiyor. Kazandık biz bu maçı. Zaten bir tane robotları kaldı. Muhtemelen. Evet, o bir... Aa, bir tane daha çıktı. <laughs> O robotun üstüne sıçradım. Kazandık. <laughs> Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.